Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. İlk defa böyle bir yayın yapacağım sizlere. Eğer sizlerden geri dönüşler olumlu olursa bunu tekrarlayacağım. Bu yayında ne yapacağız? Haftalık bir özet vereceğim ben sizlere. Yani FSL dünyasında, STEPN, Step and Go dünyasında neler oldu, neler bitti bu konu hakkında sizlerle iki cümle bilgi paylaşımı yapacağım. Evet, o zaman hemen başlayalım. Bence bu haftanın en önemli gelişmelerinden, geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi, belki de en önemlisi neydi? GMT DAO'sunun, GMT DAO'sunun kurulmasıydı. Gerçi biliyorsunuzdur ama ben yine de kısacık bir tanımını yapayım. DAO nedir, ne değildir diye. DAO, Türkçe anlamıyla merkeziyetsiz, otonom yönetim şekli anlamına geliyor. Yani kullanıcıların yönettiği bir sistem anlamına geliyor. Yine blockchain üzerinde, blockchain'in ilkeleri doğrultusunda çalışan bir sistemdir. Bu ne demektir? Biliyorsunuz White Paper'ın, STEPN White Paper'ın da 3 sene evvelinden yazıyorduk. GMT yönetim yönetişim tokeni diyorduk. Ama ilk kez bu GMT DAO'suyla yönetimde söz sahibi olmuş olduk. Zaten DAO'larda kullanıcılar belirli tokenleri kilitleyerek oy verme hakkına sahip olurlar ve böylece yönetimde karar verme, söz verme hakları, söz alma haklarına sahip olmuş olurlar. Şimdi bu söz alma hakkı derken ondan da birazcık bahsedeyim ben. GMT DAO'sunda yapılan şey şu. FSL ekibi dedi ki danışmanlarından, ortaklarından onların ellerinde bulunduğu GMT'lerin tamamını ceplerinden çıkarttıkları parayla satın aldılar. Biliyorsunuz her ay vesting oluyordu. Yani her ay kilitli GMT'lerin bir kısmı açılıyordu. Danışmanları, ortakları vesaire veriyorlardı. Bunlar da her ay satış yapıyorlardı ve GMT fiyatını biliyorsunuz olumsuz etkiliyordu. Yüklü bir satış geldiği için. Bu şekilde FSL bunun da önüne geçmiş oldu. Çünkü artık onların elindeki GMT'lerin hepsini satın aldılar. Bu da 600 milyondan fazla bir GMT'ye tekabül ediyor. Milyarlarca dolar değerinde. Bir, artık bu vestinglerden de kurtulmuş olduk. Her ay satışlar gelmeyecek. Bu çok önemli bir gelişme. Bundan da bahsetmek lazım aslında. Hiç bundan bahsedilmiyor. İki, bu oylama sayesinde Biz yıkılmasına katkıda bulunmuş olacağız. Nasıl katkıda bulunacağız? Birazdan kenarda bir yerde ekrana da getiririm. Zaten daha önce bunlarla ilgili ben videoda yaptım. Belirli basamaklara geldiğimizde mesela 100 milyon kilitli GMT'ye ulaştığımızda ki zaten şu an 170 milyonu geçmiş durumdayız. 60 milyon GMT yakılacak. 500 milyon kilitli GMT sayısına ulaşılınca 225 milyon yakılacak ve 900 milyon GMT kilitlenebilirse biz kullanıcılar tarafından 600 milyon GMT yakılmış olacak anlamına geliyor. Yani bu şekilde söz hakkınız var. Peki ben oy kullandım, sadece yakılsın demem mi gerekiyor? Bunun için ben neden oy kullanayım derseniz bunun için de güzellik yaptılar. Tam 100 milyon GMT'lik bir ödül havuzu GMT'lerini kitleyen, yani oy kullanan, yönetimde söz sahibi olmak isteyen kullanıcılar arasında pay edilecek günlük olarak. Yani günlük 1.666.666 adet GMT oy vermek için, söz almak için kullanan kullanıcılara dağıtılıyor. Bu ne demektir? Ne kadar erken GMT kilitlerseniz, ne kadar çok kilitlerseniz o kadar fazla GMT kazanırsınız anlamına da geliyor. Ne zamana kadar kilitli kalacak GMT'lerimiz? 20 Ocak'a kadar kilitli kalacak. 60 gün sürecek bu DAO'muz ve 60 günün sonunda baraja göre GMT yakılacak. Biz de ödüllerimizle birlikte yatırdığımız GMT'leri kayıpsız bir şekilde geri çekebileceğiz. Çünkü bazı arkadaşlar soruyorlardı, benim yatırdığım, kilitlediğim GMT'ler mi yakılacak diye. Hayır arkadaşlar. Ekip kendi parasını verip satın aldığı GMT'leri yakacak. Onlar açıkladı. Biz yatırdık, kilitlediğimiz GMT'leri kayıpsız geri alacağız. Üstüne bu 100 binlik havuzdan ne kadar bizim payımıza düştüyse o GMT'leri de çekeceğiz. Mesela benim 3 günde 5000 GMT kadar şu an hak etmiş olduğum, kazanmış olduğum ödül olmuş oldu. Bu yüzden ne kadar erken kilitlerseniz o kadar fazla kazanırsınız diyeyim ben size. Evet arkadaşlar, DAO konusunu geçiyorsak ben notlarıma bakayım. Evet, Guinness Rekorlar kitabına girme çabamız vardı. Hatta bu gerçekten insan hayatında kolay kolay elde edemeyeceği bir şans olarak görüyorum ben bunu. Guinness'le bir Başvuru yapmışlar ya da ortak çaba işbirliği yapmışlar diyeyim. Ve 23 Kasım'da Guinness Rekorlar Kitabı için uzaktan bir iki etkinliğe katıldılar. Bir tanesi 24 saat içinde en fazla yürüyen sayısı, bir tanesi de 1 saat içinde ki bizim saatimize göre 12 ile 1 arasıydı öğlen, en yüksek yürüyen sayısına ulaşma rekor denemesi yapıldı. Elbette ki ben de bu denemeye katıldım. Şurada bir yerde şöyle göstereyim. Kendi yürüyüşümü de gösteririm inşallah. Bunun dışında Kasım Town Hall'u var. Biliyorsunuz her ay Town Hall'lar yapılıyor. Bize ufak ufak bilgi kırıntıları paylaşılıyor. Yaptıklarından ve yapacaklarından bahsediyorlar. Özellikle STEPN konusunda uzun süredir işte güncelleme yapılmıyor. Step and Go çıktı, STEPN'i unuttular diyenler için de güzel bir haber diyeyim ben buna. Ve özellikle restaşlarla ilgili güzel bir haberimiz var. Haber verdiler. Bu haber neydi? Restaşlarına da ikinci bir program eklenmiş oluyor. Yani şu an biliyorsunuz konfor taşlarında, kırmızı taşlarda iki programlı sistem var. Yani hem GMT kazanmanızı sağlıyor hem de HP restorasyonu, yani sağlık puanı, health point, sağlık puanını konfor taşlarıyla yapıyoruz. İki özelliği var. Bunun gibi ikinci bir özellik de rest taşlarına geleceği duyuruldu. Ben amaları mümkün olduğu kadar canlı olarak dinlemeye çalışıyorum. Notlarımı alıyorum orada. Ve yanlış duymadıysam Aralık ayında böyle büyük bir güncellemenin gelebileceğini söylediler diye hatırlıyorum. Restaşların fiyatları artabilir. <clears throat> Pardon. Bunun dışında yapılan davalar olsun, kitlemeler olsun. Ayrıca biliyorsunuz yine bu Town Hall'da bir açıklamada yapmışlardı. Ne demişlerdi? 6 ay boyunca biz artık ayakkabı satmayacağız. Genesis ayakkabı üretmeyeceğiz. Raffle yapmayacağız demişlerdi. Biliyorsunuz her Genesis Raffle Mint'inden sonra özellikle Step and Go'da, ki çünkü Step and Go için Genesis satışları yapılıyordu. İnsanlar bu satışa katılabilmek için işte cicitlerini bozdular. GGT tokenlerini bozdular. Ayakkabılarını floor fiyatlarının altına koyarak bir an önce satılsın, GMT elde edeyim de çekilişe gireyim diye ayakkabılarını sattıkları için cicit fiyatı da ayakkabı marketlerindeki floor fiyatı da çok aşağı çekiliyordu. Bu yüzden takım yine çok yerinde bir kararla 6 ay boyunca ayakkabı satışını yapmayacaklarını bildirdiler. Bunun üzerine ne diyeyim? Ballı kaymak diyeyim. 2 milyon cicitlikte bir likidite artışı sağladılar ve artık market fiyatları stabilize oldu. Biliyorsunuz 1 dolar civarına kadar düşmüştü. Tekrar 2 dolar seviyesine geldi cicit tokenin fiyatı da.
Hem bu likidite artışı hem 6 aylık ayakkabı satmayacakları sözleri, Rest taşlarına ikinci program gelecek haberleri ve özellikle GMT DAO'sunun haberleriyle birlikte GMT fiyatı da 5 lira seviyelerinden, 4.80 seviyelerinden 7.40'lara kadar çıktı. Şu an 7 seviyelerinde, 7.20 seviyelerinde neredeyse ikiye katladı. Özellikle 20 Ocak'ta sonuca göre GMT'nin de yakılacağını hesap ederseniz ve bu süreye kadar kilitlenen GMT sayısının da artarak devam edeceğini düşünürseniz en azından ben kendi fikrim olarak biraz daha yükselmesini umut ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel görüşümdür. Oldukça sağlam ve doğru adımlar atıyor FSL ekibi. Bunun dışında işte muar çekilişleri var. Mesela önümüzdeki cuma, bu cuma bir açıklama yapılacak bizim morçilerle ilgili. Biliyorsunuz 30 level oldu. İnsanlar morçilerini yaktı. Büyük bir ödül bekliyorlar. Ne olduğunu bilmediğimiz bir ödül bekliyorlar. Bununla ilgili bir haber gelebilir diye düşünüyoruz. Bugün yaptılar bu açıklamayı. Cuma'yı bekleyin. Cuma günü bir şeyler olacak şeklinde bir haberdi. Onun dışında Gaz Hero'muz var. Gaz Hero'da 2180'di galiba. Tam hatırlamıyorum. Yanlış olmasın şimdi. Bir güncellemesi gelecek. Bu güncellemeyle birlikte biliyorsunuz kahramanlar, Gaz Hero kahramanları, Gaz kahramanları ölümlüydü. Ölümsüz hale gelecek. Enerji olayı ortadan kalkacak. İşte silahtı, petti, işte power can'lerde vesaire tamamen kalkacak. Sadece Hero Potion olacak kaynak olarak. Çok büyük ve köklü bir değişiklik olacak. Bu ne zaman çıkacak, ne zaman gelecek bilmiyoruz ama insanlar bunu dört gözle bekliyor. Gaz Hero oynayanlar özellikle. Evet arkadaşlar, şimdilik bu haftaki özetimizi burada bitirelim. Bakalım hoşunuza gidecek mi, gitmeyecek mi? Giderse devam ederiz. Ya da bu ilk ve son olur. Neyse, hadi bakalım, kalın sağlıcakla, görüşürüz.